Günaydın arkadaşlar. Bugün sizlerle gene yeni bir aşı videosu çekeceğiz. Geçen sene çeliklediğim yabani erik, bizim buralarda kurşun eriği olarak da bilinir. Bunların özellikleri, kökleri çok dayanıklı, hastalıklara dayanıklı türler. Yabani, tamamen çekirdekten bitme bir erik türü. Bu eriğe normal can eriği ya da papaz eriği dediğimiz erik aşısı yapacağım. Önce tabanını bir temizleyelim. Evet. Temizleme işlemlerini yaptım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şimdi aşıyı vurabilmek için fazlalıklarını alıyorum arkadaşlarım. Şöyle baktım açı olarak. Şu bölge aşı vurmaya gayet uygun. Bu bölge aşı vurmaya gayet uygun bir bölge. Düz. Buradan aşı vuracağım alanı kesiyorum. Evet. Kestik arkadaşlar. Sonra aşı vuracağım alanı düzeltiyorum. Bakın. Düzeltme işlemi yaptıktan sonra arkadaşlar tam öz noktasından, orta noktasından, özü şurada bakın görünüyor. Açıyorum arkadaşlar. Evet, açtım. Sonra kılavuzumu kullanarak arasının açık kalmasını sağlıyorum. Evet, şimdi kılavuzumu kullanarak açıyorum. İşte bakın şu anda aşı vurmaya hazır hale geldi. Dün temin ettiğim aşılıklarım var. Şunlar can eriği, bunların hepsi. Evet, şu güzel bir aşı, bakın. Aşı vurmaya müsait. Bunu hazır hale getiriyorum önce. Daha güçlü bir taban istiyorum.
İki tane aşı kalemi aldım arkadaşlar. Bakın aşı kalemlerinin üzerinde gözleri görünüyor. Aşı kalemleri gözleri var. Gayet de sağlıklı. Şimdi bıçakla aşı kalemlerini hazır hale getiriyorum. Şurada gördüğünüz gibi arkadaşlar özü bulana kadar açıyorum. Açtım, özünü buldum. Aynı işlemi karşı taraf için yapıyorum. Genel bütün aşı tiplerinde, yarma aşı tiplerinde özü bulmanız gerekiyor. İşte bakın özü bulduk. Kalınlık şöyle. Evet, gayet güzel görünüyor. Şimdi elde ettiğim kalemimi bu araya yerleştireceğim. Şöyle kalemi bu araya yerleştireceğim. Şimdi bakın gördüğünüz gibi şu aralarda boşluk kaldı. Bunu istemiyoruz. Bu boşluklar tutma işlemini engeller arkadaşlar. Onun için kalemi çıkartıyorum. Boşlukları gidermek için. Bakın arkadaşlar. Gördünüz mü? Düzledik. Aynı işlemi karşı taraf için de yapıyorum. Aşı kalemini yerleştiriyorum bakın arkadaşlar. Bütün kabukların kabuk kabuğa gelmesine özellikle dikkat ediyorum. İşte bakın. Yerleşti. Şimdi aynı işlemi karşı taraf için yapacağım. Özü bulana kadar açtım. Evet. Sonra getiriyorum arkadaşlar.
Evet, yakın çevreden baktığınız zaman hem yandan da çekin bak. Görüyor musunuz? Hiç boşluk kalmadı. Kabuklar birbirine sıfır. Sıfır olacak şekilde yerleştirdim. Şimdi yapacağım iş yaptığım aşıyı sağlamlaştırmak. Yani kabukların birbirlerine tutmasını sağlamak. Bunun için de iple bakın sarıyorum. Çok aşırı sıkmak da aşıya zarar verebilir. Orta halli sıkım yapıyoruz. Düzenli şekilde sıktım. Ha, bu kadar sarmak gerekli mi? Değil ama elimde ipim fazlaydı, sardım. Şimdi bir işlem daha yapacağız. İşlemimiz şu. Şimdi aşımızı vurduk. Gayet de güzel. Ama bu aşının hava almasını engellememiz lazım. Hava almasını engellemezsek aşımız tutmaz arkadaşlar. Hava almasını engellemek için daha önceki videolarımda toprak kullanmıştım. Bu videoda toprak kullanmayacağım arkadaşlar. Bu videoda sabah Osmaniye'de nadir açık buldum. Koruma marka. 50 TL'ye aldım. 500 gramlık aşı macununu kullanacağım arkadaşlar. Aşı macunuyla hava alan yerlerin tamamını kapatacağım. Hemen bakalım. Aşı macunu, bakın gördüğünüz gibi aşı macunu. Aşı macunların özellikleri hava almayı, hava temasını kesecek gördüğünüz gibi. Artı içerisindeki koruyucu maddeler sayesinde herhangi bir bakteri veya virüsün üremesini engelleyecek. Eskiden rahmetlik babam aşı macunu yoktu tabi o zamanlar.
Katranla bal mumunu kaynatıp yapardı bunları. Sıcak tutmak gerekirdi. Fazla ısıttığınız zaman aşıyı yakardınız. Bayağı meşakkatli bir işti. Ama onlar da çok etkin aşı vururlardı. Zaten ilk aşı tekniklerini o şekilde öğrenmiştim. Bakın ben de şimdi aşı vurulacak alanların hava almaması için yaraları kapatıyorum arkadaşlar. Pazar günü aşı macunum bitmiş. Osmaniye'de maalesef açık. Tarım bayi bulmakta bayağı zorlandım. Dostum abim Mehmet Bozdağ'ın ve çocuklar öğrencim, onlarda bulabildim aşı macununu. Sağ olsunlar, yardımcı oldular. İyice hava almayacak şekilde yaralı kısımları aşı macunuyla kapattım. Gördüğünüz gibi kapandı. Şu anda aşım. Bundan sonra ben bir işlem daha yapıyorum arkadaşlar. Aşı macunu kurumasın, hava temasını iyice engellesin diye. Bakın yardığım kısımları tamamen kapattım. Hiç açık kısım kalmadı gördüğünüz gibi. Kolibant. Bildiğiniz paketleme için kullandığınız kolibant arkadaşlar. Kolibantı şeyi engelliyor. Macunun kurumasını engelliyor. Tabi bir süre sonra kolibantını aşı tuttuktan sonra söküp almak gerekiyor arkadaşlar. Kolibantını iyice sarıp aşımızı hava almayacak hale getirdim. Şimdi göz bırakma işlemine geliyoruz. Bakın burada, yani şöyle bakın. Bir göz burada var. Bir de göz burada var. Toplam iki göz. Yan kesiyorsunuz arkadaşlar. Şu şekilde.
Kestim. İki göz. Fazla değil. Bakın buraya içinde bir göz bunda var. Bir göz de şurada var. İki göz de bunda bırakıyorum. Evet. Toplam 4 göz bıraktık arkadaşlar. Şu açtığım yarayı da gene aşı macunuyla su kaybetmesini engellemesi için kapatıyorum. Enfeksiyonları engellemesi için. Bakın. İşte. Şu anda aşımız tutmaya az. Güzel bir erik aşısı oldu arkadaşlar.